Nasıl bisikleti şey yıkayamadım burada. Kaç tane yıkamacıya gittim. Hep kapatmışlar soğuktan. Herkese selamlar. Benim adım Habip Keskin. Ben e, bisiklet turumu yazın yazdan beri hesaplıyorum zaten. Yani motorla Türkiye'yi gezmişliğim var. Arabayla da gelmişliğim var. Ve bu sene de tabii bisiklete niyet ettim. Ve çok şükür Allah beni sağ salim e, vatanımıza buraya kadar sağ salim gelmemi nasip etti. Ve amacım Türkiye'ye gelmek amacım tabii ben üç dört tane ülke gezdim. Almanya, Avusturya, Slovakya, Macaristan, Bulgaristan. Bu, bu geldiğim güzergahlar üzerinde bir nevi yani Osmanlı'dan bu tarafa kalan tarihi değerlerimizi ve camilerimizi görmek ve milletimizin, ülkemizin yaptığı değerleri görmek ve e, insanlara göstermek. Amacım buydu ve Türkiye'ye geldim şu anda. Türkiye'de de tabii ki istikametim, güzergahım Düzce olacak. Düzce'ye kadar da görebildiğim kadar, görebildiğim kadar, gidebildiğim kadar da tabii ki camilerimizi ziyaret ederek gideceğim. Yani niyetim bu. Tarihi yerlerimizi görmek ve göstermek. E, camileri genellikle fotoğraf çekerek gö- gösteriyorum. Camileri fotoğraflıyorum, içini, dışını. Kendimi tabii vaktim vaktim zamanıma göre de vakit namazlarımı da kaçırmıyorum. Orada vakitler, vakit namazlarımı da eda ediyorum.
Böyle yapabildiğimce elimden geldiği kadar yapmaya, yani çekip göstermeye Avrupa'daki olan insanlarımıza, Türkiye'de benim sosyal medya üzerinden takip eden arkadaşlarımıza, kardeşlerimize, büyüklerimize göstermeye gayret ediyorum ve gösteriyorum. Ve bu tabii bu gidişim Düzce'ye kadar olan güzergahımda olan göreceğim yerlerde tabii bunları sosyal medya üzerinden devamlı göstereceğim.